Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları A Y T Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda yüz kırk sekiz nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Videoyu beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Diferansiyeli aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Gençler, diferansiyel türev demektir ama neye göre türevini bana belirtmemiş. Biz bir türev alalım, çarpı dx diyeceğiz. Çünkü x'e göre sonuçta türev alacağım ya. Tamam. Yani bunun türevi iki x artı iki ama çarpı dx. Millet x'e göre türev aldım, bilginiz olsun demek istiyorum burada. Yani haykırıyorum. Var mı böyle bir şey şıklarda? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Yine benden dy'yi istiyor. Yani diferansiyelini istiyor. Yani türevini al diyor. Hadi f'in türevi içindekine karışma çarpı içinin türevi iki. Ama tamam da neye göre türev aldık? Çarpı dx. Tamam. Cevap Ceyhan. Yine diyor ki diferansiyelimi al, yani türevimi al ama neye göre olduğunu belirtmemiş. Tabii ki x'e göre türev alacağız ama çarpı dx diyeceğim. Hadi türev alır mısınız? F'in türevi içindekine karışmadım çarpı içinin türevi iki x ama neye göre türev aldım? Çarpı dx. Var mı şıklarda? Görmüyor musun? <laughs> Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Diyor ki bunun sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Gençler D integral ne yaptı? Götürdü. <laughs> Bunu integral konu anlatımından izleyebilirsiniz. Böyle çok sorular yazdım. D ile integral yanına görürseniz arada bir şey yoksa birbirini götürürler. Bunun sonucu arkadaşlar fx artı c. İntegralden başlayan soruların hepsinde artı c vardır. Bilginiz olsun. Fx artı c. Cevap Adana. Hocam, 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 hocam. Bunlar birbirini götürdü. Tamam hocam. Aa, burada bir tane sabitimiz de var. Yani artı c yazmamıza gerek yok. Tam bilinmeyen bakın bir tane sabitimiz var. Yani bu ifade fx eşittir. Aa, aa. Aynısını yazar mısın? Çünkü türev integrali götürdü. Normalde fx artı c yazmam lazım. E tamam da burada bilinmeyen sabit varsa bir daha c yazmamızın bir anlamı yok dedim. X küp eksi x kare bölü dört artı k. Şimdi adam f ikiye niye iki demiş? K'yı bulasın diye. X yerine iki yazıp ikiye eşitler misiniz? X yerine iki yazdım. Hani f iki eşittir ikiden. E, sekizden dört çıktı. dört bölü dört artı k ikiden. E k birdir. Ah, k'ya bir yazdım. Adam ne istiyor bizden? F eksi iki istiyor. Eksi ikinin küpü eksi sekiz. Eksi dört. ikinin karesi dört ya. Bölü dört artı bir. Kaç çıktı arkadaşlar? Şurası eksi üç. bir ile topladık. Eksi iki. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam.
Şimdi türev integrali götürdü. Dx de dx'i götürdü. Hocam geriye fx kaldı. Soru bitmiştir. Hocam artı c yok mu? Yok kardeşim. Niçin? Çünkü türevle başlayan sorularda artı c olayı yoktur. İntegralle başlasaydı artı c vardır. Bilginiz olsun. Direkt sonuç fx. Tamam. Bak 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 bak. Fx eşittir. Şu d integrali götürdü mü kardeşim? Dx de dx'i götürdü mü? Geriye ne kaldı? İşte şu kaldı. üç x kare artı iki x bitti. F biri mi istiyorsun? X yerine bir yaz. Var mı şıklarda? Soru bitmiştir. Hocam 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 d integrali götürdü. Dx de dx'i götürdü. Geriye ne kaldı? Geriye x küp artı bir bölü x üzeri beş kaldı. Soru bitti. Hocam artı c yok mu? Yok kardeşim. Niçin? Çünkü türevle başlayan sorularda artı c, artı c, artı c yoktur. E, elimde bir tek şık kaldı, o da C, Ceyhan. E doğrudur. <laughs> Bunu parçalarsam x küpü x üzeri beşe böldüm. bir bölü x kare. bir bölü x beş. Ah işte bakın cevap Ceyhan. Şimdi diyor ki t'ye göre integral al. T var mı? Yok. O zaman t'yi monteleyin. Bitti. Sanki x sabit sayıymış gibi. Hani beşin integrali beş x, onun integrali on x ya. Şurada ise bilinmeyenimiz t, değişkenimiz t. O zaman t'ye göre integralde t'yi monteliyorsunuz. Bak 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 bak. T'ye göre integral diyor. T var mı? Var kardeşim. O zaman t'nin karesi bölü iki. Üstünü bir arttırdım. Aynısını paydaya yazdım. A artı c. Var mı şıklarda? <laughs> Tamam. Diyor ki bana bunun integralini al. E tamam alayım. Üstünü bir arttırdınız. Ya da aşağıda devam edelim ya. Ah. Arkadaşlar üstünü bir arttırıyorsunuz. Aynısını paydaya yazıyorsunuz. Yani x üzeri üstünü bir arttırdınız. yedi bölü dört bölü yedi bölü dört. Artı üstünü bir arttırdınız. beş bölü iki bölü beş bölü iki. A artı C soru bitmiştir. Düzenleyeceğiz. Başka bir şey yok arkadaşlar. Şu yedi bölü dördü ters çevirip çarptım. dört bölü yedi çarpı şu x üzeri yedi bölü dördü x üzeri yedi kök dört artı. Şunu da ters çevirip çarpalım. iki bölü beş çarpı x üzeri beş a, a bölü iki artı c. Var mı böyle bir şey şıklarda? Görmüyor musun? Cevap Adana, soru bitmiştir. Hocam, hocam, hocam. Hele bunu bir düzenleyelim. Şu x kare zaten x kare. Bunda düzeltecek hiçbir şey yok. Bu bir bölü x küp demek x üzeri eksi üç demektir. Eksi. Şu kök x de x üzeri bir bölü iki demek değil mi? Evet hocam. Tamam. X üzeri ikinin integrali üstünü bir arttır. Aynısını paydaya yaz. Şu x üzeri eksi üçün integrali üstünü bir arttır. Aynısını paydaya yaz.
Şu bir bölü ikinin de integrali üstünü bir arttır. Aynısını paydaya yaz. Soru bitmiştir. Geçmiş olsun. Soru bitti. Ee, şimdi bunu şıklarda arayacağız. <laughs> Hocam bunu bir düzenleyelim. Tamam düzenleyelim. Sorun değil. Ah, şu x küp bölü üç ala sana x küp bölü üç. Şu eksi eksiyi götürdü. Şunu da paydaya atabilirim. Şu x'lere eksi iki ya. Yani bir bölü iki x kare. Şunu da ters çevirip çarpalım. Eksi iki bölü üç x üzeri üç kök içinde. Hah, var mı böyle bir şey şıklarda? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Bakın x küp bölü üç. Şu doğrudur. Şu x küpü x kare çarpı x demiş. Bir tane x kareyi dışarı atmış. Bakın. Artı c. Tamam. Önce bunu bir parçalayalım mı? Yani integral. Şu x kareyi iki x'e böldüm. X bölü iki. Artı x'i iki x'e böldüm. bir bölü iki çarpı dx. X bölü ikinin integrali x kare bölü ikidir. Şu x'in integrali x kare bölü iki. iki de daha önce vardı. Bölü dört oldu. Artı bu da bir bölü iki x. Artı c. Soru bitmiştir. Var mı şıklarda? E, payda eşitlemiş adam. Buyurun arkadaşlar payda eşitleyelim. Şurayı iki ile genişlettim. Yani x kare artı iki x bölü dört artı c. Doğru mudur? Görmüyor musun? Doğrudur. Soru bitmiştir. Arkadaşlar, arkadaşlar bunu bir teker teker çarpalım mı? Çarpalım hocam. İntegral. X'i iki x'ten çarptım. iki x kare. X'i eksi x'ten eksi bir ile çarptım. Eksi x artı iki x'ten topladım. Artı x. Şunu çarptım. Eksi bir çarpı dx. iki x karenin integrali iki x küp bölü üç. X'in integrali x kare bölü iki. Eksi birin integrali eksi x artı c. Var mı böyle bir şey şıklarda? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Ee, şu açılımı yapıp x'i dağıtsam sorun olur mu? Yani x çarpı şu x eksi birin karesi demek x kare eksi iki x artı bir ya. Şu x de içeri böyle bir dağıtalım. Yani integral x küp eksi iki x kare artı x çarpı dx. Buyurun integral alalım. X küpün integrali ne? X üzeri dört bölü dört. Ee, şunun integrali x üzeri üç bölü üç. Şunun integrali x kare bölü iki artı c. Var mı şıklarda? Bak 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 bak. Cevap Denizli, soru bitmiştir.